Merhaba arkadaşlar, bir Top Eleven videosuyla tekrar karşınızdayım. Bildiğiniz gibi dün tecrübe sahası İngiltere etkinliği ile alakalı küçük bir bilgi vermiştim. Bugün ücretsiz hakkımı arkadaşlar şimdi birazdan kullanacağım. Neden birazdan? Bakın yirmi iki dakika sonra kupa maçım var ve, e, ben şunu tavsiye ediyorum. Bu ücretsiz hakkınızı kondisyonunuz full olduğu zaman, yani sabah tamam haklarımız geliyor. Sabah altı yedi gibi ücretsiz hakkımız geliyor ama hemen harcamayın. Bakın zaten birinci ödülü aldık. Şimdi buradaki görevler maçı kazan, gol at. Yani her gol için üç puan. Zaten gol atmadan maçı kazanamayız mantıken. Ve toplamda en az yirmi şut at. İsabetli değil arkadaşlar bu toplam şut. O yüzden, e, bir de kadrosuna bakalım rakibin. üç dört üç, yani santrafor değil ama A M L, A M R'si ileride arkadaşlar. O yüzden üçlü bir savunma oynayacağız. D L, D C, D R L. Ve, e, eğer tamamlarsak, bakın hepsini yaparsak şuradaki şu görevi alacağız. Yani santraforlarımıza yüzde yirmi ekstradan güç verecek oyun. Her maçta sezon sonuna kadar arkadaşlar. Taktiklerimiz normal, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık. Birazdan taktiği değiştireceğim ama arkadaşlar. Bakın bu ikisi D C, bu D R. Bunu D L'ye alacağım. Tam karşılamaları için şunları tam karşılasın. Ve, e, takıma da hücum oynatacağım arkadaşlar. Hücum bonusunu bastım. Önce bir şöyle şu oyuncularımızı şuraya alalım. Ve taktiğimizi arkadaşlar hücum yapıyoruz. Bakın rakip de ataklarla geliyor. Ve, e, bu rakip aslında gücü düşük olmasına rağmen arkadaşlar üç dört üç taktiği biraz sıkıntılı bir taktik. Yani ben tam çözemedim. Evet, offside'dayız. Ve arkadaşlar buradaki olay şu, şu üç oyuncunuza bakın, bunların olduğu bölgede rakibin adamları yok. O yüzden bunlara gönül rahatlığıyla ok verebilirsiniz. Hatta ben şöyle bile yapabilirim maç esnasında. Santroforsuz oynayabilirim. Çünkü üç tane D C var. O santroforu, e, boşu boşuna orada tutmanın bir alemi yok. Çünkü üç tane adam etrafında baskı yaratıyor. Bir de sezon başında olduğumuz için bakın kupa lig kupasını aldığımızdan ötürü oyuncuların morali parlıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar bir göstereyim, zaten şurada yazar. İlk takım diyor burada gerçi ama takım arkadaşı, yani kupayı aldığımızdan ötürü. Evet, ilk golü attık. Golü göremedik ama olsun. Şimdi ben diyorum ki duruma göre bakacağım tabii.
Şimdilik alçak preste oynuyorum. O yüzden dolayı galiba rakip biraz daha fazla ataklarla geliyor. Yani yüksek pres oynasam belki defansım daha iyi olur ama sert hücuma şimdilik almıyorum arkadaşlar. Neden sert hücuma almıyorum? Çünkü genelde sert hücum üç D C'niz varsa etkili. Zaten D L ve D R çıkıyor arkadaşlar. Toplam şutumuz kaç oldu? beş oldu arkadaşlar. Bakın şu anlık bir sıkıntı yok. Yani maçın sonuna kadar yirmiyi bulabilir. Biz hücum bonusumuzu basalım. Bakın sert hücum yapmıyoruz ama ona rağmen stoperlerimiz çıkıyor arkadaşlar. Evet, kaleci kurtardı ama olsun. Önemli olan bakın burada hedeflerimiz gözüküyor zaten. Toplamda en az yirmi şutu bulmak. Şimdi takım gücünü eğer sezon başında, yani diğer önceki sezon düşürdüyseniz etkinlikle sezonun başında geldiği için arkadaşlar biraz daha güçsüz rakiplerle karşılaşabilirsiniz. Benim buradaki rakibim yüzde doksan beş nokta beş ama sizde bu daha fazla olabilir. Takım gücü düşürmediyseniz. Çünkü zaten, e, sezon başında düşürüyoruz ve etkinlikle tam sezon başına bakın. Bu oyuncumuzun puanı düştü arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım. Bunu buraya alacağım. Bakın şöyle alırsak olmuyor. M R'nin ilerisinde oynayacak arkadaşlar oyuncu. Şöyle yapalım. Hatta şuna da ok verelim. Çünkü bu rakibin arkadaşlar kanatları zayıf. Yani kanatlarda bek olmadığı için kanatlardan gelmemiz lazım buna. Evet, dönen topu tamamladığı için acaba on iki tane şut mu sayıyor bilmiyorum. Evet, iki tane saydı. Çok iyi. on iki şutu bulduk arkadaşlar. Santrafor'un puanı dediğim gibi düştü. Çünkü adamın etrafında üç tane. Yani Santrafor'un antisi D C arkadaşlar. Yani D C'ler mark eder o adamı. O yüzden Santrafor'suz oynamakta fayda var. Zaten kanat oyuncularımız gayet güzel iş yapıyor. Evet, bunları şuttan saymıyor galiba. Evet, sayıyormuş. Evet, defanstan dönen şutlara sayılıyor, sayılıyor arkadaşlar. Sert hücum oynamayacağız. Tekrar söylüyorum. Bu planda oynamakta fayda var. Şunlara ileri ok verdik. Belki beklere verebilir miyiz? Ama beklere verirsek bu sefer buradan gol yeriz. iki sıfır yeniyoruz ama, e, bizim için önemli olan, geçen maç altı gol attım ama önemli olan şuradaki şu yirmi şutu tamamlamak. Çünkü eğer bunu yaparsak zaten on puan gelecek ve özel sponsor görevini de yapacağız. Ayrıyetten yüzde yirmi S T R güç bonusumuz olacak arkadaşlar.
Evet, Nihat Genç'ten. Evet, çok iyi. Bakın iki tane daha şutumuz geldi. Arda arda. Kaleci kurtarsın, bizimkiler de atmaya çalışsın. Ve geçen maç aslında bu kadar fazla kurtarış da olmadı arkadaşlar. Evet, inşallah dört tane daha şut atarız. Geçen maç galiba on altıda kalmıştı arkadaşlar. İnşallah böyle bir şey olmaz. Evet, Nihat Genç, bakın geçen sefer de söyledim. Nihat Genç A M C bölgesinde Santrafor'a göre daha az gol atıyor ama attığı gollerin çoğu arkadaşlar slalom dediğimiz tek başına solo goller. Adam orta sahada alıyor, çalımlıyor, bir şeyler yapıyor, tak vuruyor, gol. Yani öyle ceza sahası içinde topla buluşup falan değil arkadaşlar. Yani adam kendi başına gol atıyor. Ve buradaki en önemli husus tabii morallerimizin parlaması. Gerçi dün de parlıyordu ama dün dediğim gibi kondisyon biraz düşüktü. Ve, e, biraz da şeyden, yani takım tam oturmamıştı. Evet, Nihat Genç. Hadi aslanlarım, bir tane daha şut atın, şu hedefi tamamlayalım ya. Bakın işte alçak pres oynamanın artısı bu arkadaşlar. İkinci yarı daha iyi oynuyoruz. Çünkü rakip oyuncular yoruldu. Alçak presten dolayı bizim takım biraz daha şey oynuyor yani. Yorgun argın olmadığı için. Yani Fevzi Çakmak çok güzel orada işler yaptı da. Bakın Fevzi Çakmak'ın Santrafor'da puanı altılardaydı. altı nokta yedi falandı. M R'yi aldık. Aslında keşke bir tane daha M R'miz olsa da. M L'miz daha doğrusu. Evet, yirmi iki şut arkadaşlar, görevi tamamladık. Gol yesek de olur. Zaten oyun bize farklı yen demiyor. Yani sadece gol atınca ekstra üç puan. Keşke dese ki fazladan gol atınca. Evet, görevi tamamladık arkadaşlar. İlk aşamadaki zaten diğerlerin de üç dört gün içinde her gün beleş hakkımız olduğu için bunu yaparız. Ama en önemli husus şu: atabildiğimiz kadar gol atmamız lazım. Evet, Nihat Genç. Ben bir de arkadaşlar şunu top çalmayı kolaya alıyorum son dakikalarda. Defansı açık vereceğiz ama, e, hücum alanında faul alma ihtimalimiz daha da artıyor.
Adam, e, sıfır isabet. Keşke şu şeyi, yani toplam yirmi şut değil de bir isabetli şut yirmi değil de yani atıyorum çok saçma bir görev olmuş. Yani toplam şut yirmi, yani isabet o dese ki yedi tane isabetli şut at ya da sekiz tane daha mantıklı ama toplam şut yirmiyi bul bana biraz saçma geldi görev ama yapmak zorundayız arkadaşlar. Hem özel sponsor için hem görevin bonusları için ki bayağı güzel şu an bonus gelecek. Evet, yirmi dört şut on bir isabet. İsabet oranımız düşük arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Evet, özel sponsor görevini yaptık arkadaşlar. Zaten taraftar yok, ödül de yok. Maçtan çık diyoruz. Ve, e, şunu al diyoruz arkadaşlar. Devam et diyelim. Evet, e, yirmi sekiz. Bakın toplam otuz beş puanımız geldi arkadaşlar. Maçı kazandık. beş tane gol attık ve bunu da tamamladık. Moral artırıcımızı alalım. Arkadaşlar bu da, e, antrenmanlara gelen bir özellik. Hücum olması lazım. Yani onu yaparsak şurası galiba açılacak. Finish and chips. Yani benim anlamadığım bir husus var arkadaşlar. Eyvallah hani İngilizce yaptınız. Türkçe çevirmeniz de kardeşim. Yani İngilizce'de büyük i mi var? Gözünüzü seveyim. Yani insan bari buna dikkat eder. Yani şuraya I yapacaksınız. Yani i'yi I yapacaksınız ama yani adamlar o kadar özenmemişler ki çevirirken şey yaparken. Hadi çevirmediniz anladık. Lan orijinalini bari bozmayın. Böyle bir İngilizce'de büyük i diye bir şey yok arkadaşlar. Yani onu bari <laughs> yapsalardı iyiydi. Şimdi buradan şu ödülümüzü alalım arkadaşlar. altmış puanlık ödülümüzü. Bakın, e, keriz sirkele, pardon, bu sıkı şutlar keriz silkeleme etkinliği buradaydı. Karıştırdım. İyi oldu. Şu özel sponsorda hemen şu görevleri de yaparsak otuz puanlık hangi görev var artık bilmiyorum. Şunu zaten lig başlayınca iki gün içinde yaparız. Hemen bunları, e, Hasan Kay-, Hasan Kaygusuz diyorum yanlışlıkla. Nihat Genç'e vereceğiz arkadaşlar. Ama, e, etkinlik bence güzel. Neden? Şunu aldık. Şu S T R'yi de alırsak arkadaşlar hem D C'lerimizin S T R'si artarsa hem paramız. Bence güzel bir etkinlik ki, e, şöyle söyleyeyim. Daha diğer et-, diğer aşamanın başlamasına altı gün var ve altı günde biz çok rahat bu etkinliği tamamlarız. Zaten burada hedefte artık, e, anladık. Biz o santraforu M R'ye alacağız arkadaşlar. Siz de bu videodaki gibi yaparsanız bu görevi, tabi burada doksan beşlik bir oy-, a-, oyuncu olduğu halde biz böyle oynadık. Morallerimiz parladığı halde, e, ona rağmen biraz dedim yani ilk başta acaba şey olacak mı diye ama sıkıntı olmadı. Bakalım buradan.
Bakın gücü yüzde yirmi artmış. Mesela şöyle bir bakacağım. yüz beş ya bu. Bunu buraya alınca bunun gücü gene yüz beş ama burada evet artısı gözükmüyor. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım bu sezon. Bu bonustan ötürü yapmak zorundayım. A M C'siz ama iki santroforlu oynuyorum arkadaşlar. Biraz hücumsal bir takım olacak ama yapacak bir şey yok çünkü yani yirmi puan yirmi puandır arkadaşlar. Oyunun verdiği özelliği biz kullanalım ki, e, zaten Nihat Genç A M C'de fazla gol atamıyor. Asist yapıyor falan ama ben, e, işimi garantiye alayım. Ligde de her kulvarda gol kralı olsun. Veya baktım takım kötü oynadı. Bunu M L'ye alabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun ama şimdilik böyle bir formasyonla oynayalım. Zaten orta sahamız şu ikisi güzel ama şuraya güzel bir D M C alırsak ben bu sezon boyunca böyle oynamayı planlıyorum şimdilik. Bakacağız. Sizleri üç bir iki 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 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.